İddiada Kazananlar Kulübü'ne hoş geldiniz. Sevgili dostlar, bu programımızda dört Haziran Cumartesi ve beş Haziran Pazar maçlarını değerlendireceğiz. Uluslar Ligi maçları başladı biliyorsunuz. Zaten güzel tatlı bir giriş yapmıştık. Özge ile başlamıştık programa da ve Uluslar Ligi maçları bitene kadar da Özge ile devam edeceğimizi söylemiştik. Özgeciğim hoş geldin.
Hoş bulduk abicim.
Nasıl keyiflerimiz?
Güzel, iyi. Sırbistan gol atsaydı daha iyi olurdu. Çok fazla baskı kurdu ama golü bulamadı.
Evet.
Yine de güzel geçti.
Aynen, tatlı geçti. Yine bu arada voleybolla ve tenisle de çok fazla kazandık gruplarımızda zaten. Aynı zamanda dün de şöyle bir şey yapmıştık. Bir hatırlatma da yapalım bu arada. Ücretsiz bir Telegram grubumuz var biliyorsunuz dostlar. Şurada da linki olacak. on bin kişi var o grupta. Dün de dedik ki beğeniler çok güzel geldi. Videonun görüntülenmeleri normalde yaz ortalamasının çok daha üstündeydi. Dolayısıyla ana grubumuzda ücretsiz olarak ana kuponumuzu paylaşalım. Paylaştık da ve aslında birazcık bizi Portekiz'den zorlasa da beklediğimiz oldu. Tam da bir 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 skor bekliyordum ben maçta ve öyle gerçekleşti. Portekiz golüyle aynı zamanda da Sırbistan maçının kornerleriyle yüzümüz güldü. İkinin üstünde bir oranla dostlarımızla beraber kazandık. Güzel bir gün oldu bizim adımıza. Yine tenis kuponları bayağı iyi gidiyor. Aslında bir istatistik de çıkarttın galiba Özge, değil mi sen?
Evet abi, inanılmaz bir şekilde teniste özellikle çok istikrarlı gidiyoruz. üçte üçle ilerliyoruz. Son dört günde de beş kuponumuz geldi.
Ya işte Fransa açık aslında bekliyorduk da keşke gelse diyordum ben zaten. Her maça da girmiyoruz biz teniste. Bayağı iyi gittik. Fransa açık olduğu zaman da kazanmak bizim açımızdan birazcık daha kolay oluyor bizim nazarımızda. Ve voleybolda ekstra sen başarılıydın yine gruplarda. O yüzden de tebrik ederim seni. Ufak ufak girelim mi maçlara?
Girelim.
O zaman yine beğenilerinizi esirgemezseniz seviniriz diyelim dostlar ve başlıyoruz. Macaristan, İngiltere diyelim.
Diyelim abi. Macaristan teknik olarak yetersiz olduğu için mücadelesiyle fark yaratmaya çalışan bir takım.
Evet.
Golü bulana kadar bu yüzden bence İngiltere biraz zorlanacaktır ama bulduktan sonra daha keyifli bir maç izleyeceğiz.
Olabilir.
Şöyle bir analiz yaptım abi Macaristan'la ilgili. Oynadığı son on maçta ilk golü sıfırla işte başlangıçta kırk dakika arasında yemiş.
Evet.
İkinci golü on beş dakika aralığında yemiş.
Aslında onun bir sebebi var, ben onu izah edeyim olmadı. Portekiz maçında da aynı senaryoyu görmüştük ki İngiltere maçlarında geçen sene de aynı şeyler olmuştu. Yine son maç belki de İngiltere açısından zaten bitmiş bir maçtı ama bir önceki maçı baz alırsak Macaristan'ın şöyle bir şeyi var. Bir düzen var, bir oyun sistemi var, sıfır üstüne kurulu. Kontralardan gol arayan bir Macaristan görüyoruz ama o golü yedikten sonra takım dağılıyor. Dolayısıyla Macaristan'ın ikinci golü yemesi çok kolay oluyor Özge. Sebebi daha ziyade bu.
Evet ki senin bir önceki turnuvada iki sıfır, dört sıfırlar, beş sıfırlar çok nokta atışı İngiltere tahminlerim vardı.
Evet. İşte İngiltere olduğu zaman işler değişiyor.
Biraz da onları hatırladım abi. İngiltere en az iki gol atar dedim. bir buçuk üst bir kırk dokuz oranı var.
E, tatlı. Ben de şöyle bir şey yapacağım. Aslında beklediğim skor, hatta önce skoru dostlarımıza soralım burada. Ondan sonra ben de söyleyeceğim.
Burada da aslında bir durdurup hem skorunuzu yazıp hem videoyu beğenirseniz çok seviniriz. Skoru bilen bir kişiye de yine katıl V I P üyeliği verelim. Bir ay boyunca grubumuza misafir edelim. Çekiliş yapıyoruz. Çekiliş sonuçlarını da ücretsiz Telegram grubumuzda paylaşıyoruz. Yani hem grubu takip etmeniz o anlamda avantajlı olacaktır. Hem de dediğim gibi işte hem canlılar paylaşıyoruz orada hem de işte dünkü gibi ana kuponlarımızı atıyoruz. Sizin de faydanıza olur takip etmeniz diyelim. Benim skoruma gelince iki sıfır net bir skor bekliyorum. O yüzden İngiltere'nin handikaplı galibiyeti denenebilir. Ben onu alacağım en azından. bir seksen sekiz gibi bir oran açmışlar. Ama işte o Macaristan'ın dağılma anında belki de üç sıfır dört sıfırları da görebiliriz. Ben yalnız İngiltere'nin gol atabileceğini düşünüyorum. Hani gol atacak takımlar o tip bir tahminde var ya, o da değerlendirilebilir mesela.
Evet.
Ama böyle çok uçanlara, kırk altılara da üç handikaplı İngiltere galibiyeti mesela. Onun da oranı üç altmış beş. Olmaz olmaz değil. Macaristan'da tanıdığımız isimler var. Zalai'ler var. Defansta bizim Attila Szalai var Fenerbahçe'den. İleri uçta da Adam Szalai oynayacak. Onlar da inşallah bu maçta verimsiz olurlar ki bizim istediklerimiz gelsin. Peki senin skor tahminin var mı? Bu sefer sana da soralım.
Abi ben senin dört sıfır diyeceğini düşünüyordum.
He.
dört sıfırı ben diyeyim.
Peki Macaristan'ı çok da küçümsememek <laughs> lazım aslında ama ileri ucu İngiltere'nin gerçekten efsane.
Ya şimdi maç...
İşte Foden, Sterling, Kane özellikle hani belki de geçen sene Manchester City'nin ileri alanı bu olacaktı. Yani Kane'in alınma durumu vardı. Onun yerine tabii Haaland alındı. Bu arada Haaland da dün güzel bir gol attı.
Evet.
Geçeyim mi maçı?
Abi zaten İngiltere maç başına üç nokta dokuz gol ortalamasıyla oynuyor. Maç başına kaleye ortalama on altı şut çekiyorlar.
Evet.
Bilmiyorum, benim skorum da fena değil gelebilir. İhtimali yüksek.
İnşallah inşallah. Bize de yarar yani. Bütün söylediklerimiz gelmiş olur öyle olursa.
Evet.
Hadi devam ediyorum o zaman. İtalya Almanya diyelim.
İtalya çok sıcak, çok yeni izledik Arjantin karşısında.
Aynı zamanda bence yorgun.
Evet, yorgun. Maçın başlarında aslında biraz golü isteyen taraftı ama Arjantin hemen ağırlığını ortaya koydu. Çok tutkuluydu.
Evet.
Maçı da daha çok isteyen taraftı.
Farkındaysan zaten WhatsApp grubunda hemen sıradaki gol Arjantin daha ilk golden yapıştırdık biz zaten.
Evet evet. Ya abi İtalya'da sanırım mental açıdan da bir çöküş var. iki bin on sekiz yılında Dünya Kupası'na katılamadılar.
Var.
iki bin yirmi ikide yine veda ettiler.
Ama işte öte yandan da bir önceki turnuvanın da şampiyonu oldular Euro iki bin yirminin.
Yani karşı... Evet oldular. Belki sen buna kızacaksın ama ben orada gerçekten çok iyi bir futbol oynadıklarını düşünmüyorum. Bana kalsa İsviçre çok daha böyle seyir zevki güzel maçlar çıkardı İtalya'ya nazaran.
Hiç kızmam. Hiç. Hiç kızmam yani, kızılacak bir şey yok. Kesinlikle katılıyorum sana. İtalya'nın ben kupayı hak etmediğini de düşünüyorum aynı zamanda.
Evet.
Bir işte Donnarumma'nın o penaltı şovları vesaireler çok önemliydi. Donnarumma'nın ben İtalya'ya çok büyük katkı sağladığını düşünüyorum. Hatta Arjantin maçında da beşlik altılık maç olurdu. O Messi'nin uzaktan şutlarını falan çıkarttı Donnarumma. Öyle baktığımız zaman yani gerçekten İtalya'yı ayakta tutmaya çalışan bir kalecisi var.
Donnarumma da gerçekten benim çok beğendiğim, kalecilik anlamında değil de nasıl anlatsam bunu takip edenler beni çok iyi anlayacaktır. Bir aurası var. Rakip takımı özellikle penaltı vuruşlarında çok etkiliyor.
Evet.
O yüzden çok beğendiğim bir kaleci. Hemen dediklerini destekleyeyim abi.
Tabii.
İtalya Maç başına gol ortalaması zaten bir nokta dört.
Evet.
Son dokuz maçta çok uzun bir forvet olmasına rağmen Immobile gibi son dokuz maçta tek bir kafa golü bulmuşlar.
Evet.
Serbest vuruştan golü yok. Penaltıda bile abi çok ilginç. dört penaltıda ikisini gole çevirebilmişler.
Evet, evet.
Yani gole gerçekten çok zor giden bir takım.
E bunun sebebi de bu arada Jorginho'dur yani. Onun da altını çizelim. Jorginho gerçekten İtalya'yı gömdü yani. Geçen Dünya Kupası elemelerinde de gömdü. Aynı şeyi yaptı. Aynı şekilde de hala Jorginho'ya penaltı attırmaya devam ederlerse yine senaryo aynı olacaktır. Chelsea'de de yaptı aynı şeyleri.
Doğru. Ve karşılarında ise abi Panzerler gerçekten çok çok formdalar.
Evet.
Löw'den sonra Hansi Flick bayağı esprili futbolcularla arası çok sıcak olan bir hoca.
Evet.
Zaten son yedi maçında otuz bir gol bulan ve sadece iki gol yiyen bir Almanya var.
Evet.
İtalya'nın işi bence Arjantin maçından da daha zor olacak. Ben öyle bekliyorum.
Ortalama aynı geçer.
Aynen.
Yani üçten fazla fark yiyeceklerini de yine düşünmüyorum o anlamda konuşuyorsak.
O zaman iki gol yerler inşallah diyorum. Abi Almanya'ya bir buçuk üst veriliyorsa bunun oranı iki nokta sıfır bir ise bence bunu es geçemeyiz diye düşünüyorum ben.
Aynı şekilde Almanya kazanıra da iki on dört veriyorlarsa onu da es geçmedim ben <laughs> Özge, öyle söyleyeyim sana. Ben de maç sonucu iki dedim. Bu arada Almanya'nın muhtemel kadrosu elimde. Rüdiger Süle olacak yine defansta. Bir de Schlotterbeck olacak. Yani üçlü tutabilir muhtemelen defans hattını. Bu arada Rüdiger demişken Rüdiger de İspanya'ya geldi Real Madrid'e. Hayırlı olsun bu arada La Liga'ya.
Ha, evet ya, transferler bekliyorum abi. İnşallah La Liga bu sene çok renkli geçecek.
Biraz daha renkli geçecektir geçen seneden. Orta alanda yine tatlılar. Orta alanda yine bu sefer İlkay'ı da kullanacak. Kimi olacak İlkay'ın yanında?
Atılıyor İlkay.
Yine Henrik sağ kanatta olacak. Sol kanatta da Klostermann muhtemelen oynayacaktır. İleri uç zaten aşağı yukarı belli. Bir tek Sané'nin olmamasına ben üzüldüm ama Havertz ile Müller hemen böyle Adeyemi'nin arkasında kullanılacak. Adeyemi de bu arada Salzburg'dan Dortmund'a geçti. Ufak transfer haberleri için programlar yapmıyoruz. Güzel bir Avrupa bülteni transferleri yapabiliriz. Aynı zamanda yine ülkemizdeki transferler, işte Beşiktaş'ta bir iki gelişme var ama çok da önemli değil benim nazarımca. Yani yine hala çok büyük eksikler olduğu için ben güzel bir Beşiktaş transferleri gibi bir şey de yapmayı düşünüyorum. Dolayısıyla şimdilik bu alemdeyiz. Uluslar Ligimiz varken de Uluslar Ligi'nden güzel de kazanıyorken tutmamız daha iyi olacak. O yüzden konsepti şu anlık değiştirmiyoruz. Önümüzdeki günlerde onlara da değineceğiz diyelim. Ben maç sonucu iki dedim. Sen deplasman bir buçuk üstü dedin sanırım.
Evet abi.
Hadi bakalım. Geçiyorum o zaman Finlandiya Bosna Hersek. Ona ne diyeceğiz?
Evet abi, belki şimdi yine bana kızacaksın ama benim izleyeceğim bir maç. Çok merak ediyorum. Yakın zamanda Finlandiya'yı da bana verdin. Kuzey takımlarından.
Evet. Aynen.
Abi Dünya Kupası'nda bu ikili aynı gruptaydı. Ve bu maçların geniş özetlerini izledim.
Evet. Aha.
Finlandiya bu iki maçtan dört puan çıkarmış. iki iki kendi sahasında, üç birde Bosna Hersek'te gerçekten bence çok güzel bir galibiyet aldı.
Evet. Ama gruptan ikisi de çıkamadılar. Galiba Ukraynalı gruptaydı. Ukrayna ile Fransa'nın olduğu gruptaydı galiba. Fransa zaten birinci çıkmıştı. Ukrayna'da hala zaten Ukrayna maçına da değineceğiz bu bültende. Peki ne diyorsun?
Evet, en azından, en azından Bosna'ya karşı bir üstünlük kurabilmişti Finlandiya.
Evet, az çok.
Abi ben Bosna Hersek'i Celta Vigo'ya çok benzetiyorum.
Ha, enteresan.
Şimdi bu iki maçın geniş özetini izlediğimde direkt gözümün önüne geldi. Çünkü Celta Vigo'da nasıl yıl boyunca Iago Aspas'ı topla buluşturmak üzerine bir organizasyonları varsa Bosna'da da Dzeko üzerinden aynı şey geçerli.
Dzeko'yu. Evet.
Çok benzettim gerçekten. Abi ben Finlandiya'nın yenilmeyeceğini düşünüyorum ama maalesef oranı Bizim için yeterli değil. Bir yirmi altıda bir oran var.
Aynen.
bir sıfır çifte şansı. Alo.
Peki ne aldın?
Biraz riskli görüyorum. Maç bir sıfırda bitebilir. Finlandiya'yı daha yakın görüyorum ama iki üç gol dedim abi.
Ben de iki üç gol aldım Özge, onu da söyleyeyim o zaman. bir seksen üçte güzel bir oranı var. Ben maçın bir bir falan da bitebileceğini düşünüyorum aslında. Baktığın zaman Bosna Hersek kadrosu da çok daha güzel aslında. Ama işte bir oyun kurgusunda problem yaşıyorlar bence. Yoksa bir kompakt Bosna Hersek takımı gerçekten İngiltere'yi dahi zorlayabilecek bir takım haline dönüşmüştü geçen sene ki Ukrayna maçlarında özellikle görmüştük başarılı sonuçlarla.
Evet.
Tanıdığımız isimler çok fazla. Şehiç var mesela Konyaspor'dan Bosna Hersek'te. Savunmada Kolasinac. Kolasinac'ı da biliyoruz. Gerçi artık eski Kolasinac'la alakası yok ki Fransa'da oynuyor şu anda. Öte yandan Pjanic, Miralem Pjanic Beşiktaş'ta geçen sene az çok görebildik maalesef ki ve bu arada veda etti Beşiktaş, onu da söyleyelim. Krunic var yine aynı şekilde, o da Milan'da oynuyor ki zaten ileri uçtan da bahsettin sen, Dzeko'yu görüyoruz. Yani Bosna Hersek takımı kötü bir takım değil. Bence enteresan bir böyle şok edebilecek bir iki bir Bosna Hersek de çıkabilir burada. Onu da paylaşmış olayım kendi adıma. Ama skor olarak bu maçta skor tahminine üç beş lira dahi atmam. O da bir ayrıntı. Başka bir şey ekleyeceğim mi iki üç golü harici?
Çok sürpriz arayanlar, dur Özge dedi bir deneyelim diyecek olanlar varsa ben Finlandiya'nın kazanma ihtimalini daha yüksek görüyorum.
Peki bu arada Finlandiya daha çok korner kullanır denenebilir bu maçta. Onu da paylaşmış olalım. Korner demişken aslında çok kısa da WhatsApp'tan bahsedeyim Özge. Çok iyi gidiyoruz WhatsApp'ta bu aralar. Belki de hiç olmadığımız kadar iyi gidebiliyoruz. Çünkü bütün verdiklerimiz geliyor neredeyse. İşte hem canlı geliyor, hem tenisler geliyor, hem ana kuponlar geliyor. Gelen yeni üyeler acayip mutlular. Yani nereye geldik biz diyorlar. Abi burası nasıl bir şeymiş, biz niye daha önce gelmedik diyorlar. Bu ara herkes abi iki üç günde verdiğimiz parayı misli misli kazandık diyor. Ama hikaye bu değil.
Evet.
Hep kazanıyoruz diye bir şey yok. Kazanıyoruz, kaybediyoruz. Bu aralar şansımız özellikle çok yanımızda. Yani tenis kuponlarında ben özellikle maçları da izlediğim için dikkat ediyorum. Gerçekten şansımız yanımızda. Bambaşka bir maçı seçecekken ben mesela ulan diyorum burası daha tatlı geldi bana diyorum. Bu daha bir böyle hani banko diye hitap etmiyoruz ya.
Evet.
O tarz böyle güzel gerçekten gelebilecek maç o anda. Bir anda gözüme batıyor. Değiştiriyorum kuponu, öyle paylaşıyorum. Öbür maçı alsaymışım yatıyormuş gerçekten, onları da görüyorum. O yüzden şansımızın da yanımızda olduğunu söyleyelim. Umarız bu şekilde de devam eder. Yine basket, voleybol, futbol zaten Uluslar Ligi başladı.
Tenis.
Tenis, hepsinde yürüyoruz, gidiyoruz. Bu arada yine korner tahminleri devam ediyor. Uluslar Ligi'nde açmışlar. Kart tahminleri Uluslar Ligi'nde açılmış. Onların hepsine de yorumlarımız oluyor. Yurt dışında da ayrıca kuponlarımız oluyor. Yurt dışında ikamet eden dostlarımız için. Nereden gelecek peki bu dostlar? alternatif tahminler et gmail nokta com adresinden bizlere yazabilirsiniz. Ya da bir Instagram sayfamız var. Alternatif tahminler. O da burada geçiyordur şu anda. Oradan da bizlere D M'den yürürseniz ekibimiz sizlere derhal yardımcı olacaktır. Instagram'dan ekstra bilgilendirme de yapabiliyoruz. O anlamda mailden çok daha hızlı bir sistem olduğu için oradan yazarsanız daha çok seviniriz diyelim. Devam ediyorum Özge.
Edelim abicim.
Hadi bakalım Karadağ, Romanya.
Abi Karadağ benim çok çok beğendiğim bir takım. Herkese kafa tutabilen bir takım. Ben kendim de kişisel olarak çok fazla golünden para kazandım.
Evet.
Ama bu maçta çok çok eksikler abi. Neresinden tutarsan defansta, orta sahada, forvette gerçekten eksikleri var. Savic'in eksikliği bence takıma çok yansıyacak.
Evet.
Romanya'da ise İlk kez milli takıma çağrılan birçok genç oyuncu var.
Var.
Bu beni biraz korkutuyor çünkü şimdi günümüz futbolunda hızlı, süratli oyuncuların çok fazla bir üstünlüğü var, çok fazla cazibesi var.
Tabii.
Şu anda Galatasaray'da da çok revaçta olan Kerem gibi, ondan önce Onyekuru'nun olduğu gibi kendi takımımdan örnekler verdim ama.
Evet. Yine Galatasaray'a geleceğiz zaten. Cicaldau bu arada Romanya milli takımında, onu da söyleyelim.
Evet, oynayacakmış. Morutan'ın da oynamasını bekliyorum. En azından orada bari izleyelim diyorum.
Muhtemelen oynamayacak. Maxim'i göreceğiz herhalde. O da olacaktır. Maxim'i göreceğiz bu maçta. Mihaila'yı göreceğiz bu arada. Atalanta'dan bilenlerimiz tabii ki vardır. Bir de Razvan Marin var. Bu ara Cagliari formasıyla görüyoruz Razvan Marin'i de. Çok mu başarılı değil aslında ama işte en azından bu takımda göze batacak isimler bunlar. İleri uçta da Pisa'da oynayan ve çok beğendiğim Puşkaş olacak. Bence Puşkaş da bu maça renk katabilir ama gerçekten golün çok fazla çıkacağını düşünmüyorum. Bu arada Puşkaş Reading zamanında Championship'te de bayağı iyiydi. Yani aslında Romanya kadrosu da o gençleri hariç o kadar kötü değil. Yani Romanya'nın kadrosuna baktığımız zaman F C Bükreş'ten de çok fazla oyuncular var ama yine göze batan isimler de var.
Evet abi, benim de bu program özelinde en çok güvendiğim iki üç gol karşılaşması olacak. bir seksen beş oranı var. Karadağ'dan maksimum bir gol bekliyorum. O yüzden iki üç gole gittim. Bilmiyorum, aynı fikirdeyizdir diye düşünüyorum ama.
Yani iki gole eyvallah da ben iki buçuk alt yazdım buna. Ben alta da girmem kolay kolay ama girdiklerim de genelde gelir biliyorsun. bir otuz yediden iki buçuk alt olabilir maç gibi geliyor bana. Karadağ'da da aslında sevdiğimiz isimler var. Özellikle İsveç'i izliyoruz bu aralar. Djurgården'dan bir oyuncumuz var.
Evet.
Haksabanovic bence başarılı olacaktır. Marušić var Lazio'dan. Jovetic var bu arada tabii Hertha Berlin'den. Aynı zamanda Osmanic Bandırma Spor'da görüyorduk onu da. Caner sağ olsun ister istemez öğrendik. Osmanic de belki de bu maçta olacaktır. Yani bir yorgunluk olabilir İstanbulspor maçıyla alakalı. Bu arada İstanbulspor'u da tebrik ederiz. Gönlümüz biraz Bandırma tarafındaydı. Nedeni de var aslında. Yani Süper Lig'de şu anda İstanbulspor'la beraber sekiz tane İstanbul takımı oluyor. Bence adaletsiz bir durum oluyor. Yani deplasmana çok az gidecek İstanbul takımları bu sene. Onlar için de bir avantaj olacak. Adaletsizlik söz konusu oluyor birazcık da ama sonuçta bir başarı var ortada. O yüzden İstanbulspor'u da tebrik ederiz diyelim. Sen bu maça iki üç gol dedin. Ben iki buçuk alt dedim Özge.
İki golü alalım çıkalım.
Aynen, temiz olsun. Devam ediyorum o zaman. Türkiye Faroe Adaları.
Tek bir cümlem var abi. Bütün konuşmayı sana bırakıyorum. Ev sahibi iki buçuk üst bir elli beş oran. Başka verecek hiçbir şey düşünemiyorum ben.
Peki ben hiç o tarafta değilim, öyle söyleyeyim Özge. Yani Türk milli takımını beğeniyor musun dersen müthiş oyuncular var elimizde.
Gerçekten.
Hepsi birer karakter. Hatta çoğu takımlarının hani oyun kurucusu falan var yani. Hakan Çalhanoğlu şu anda İtalya'da böyle parmakla gösterilecek bir futbolcu. Öte yandan Cengiz Ünder'e bakıyoruz.
Evet.
Çoğu maçta Marsilya'yı sırtladı. Bu sene gol katkıları, asistleri çok önemliydi.
Çok fazla genç oyuncu, renkli oyuncular da çağrıldı. İlk kez izleyeceğimiz oyuncular da olabilir.
Var, olacak ama mesela hala ileri uçta Enes mi? Bence değil, Umut Bozok olması lazımdı. Faroe Adaları tarafından da bakarsak şu anda dünyada yüz yirmi dördüncü sırada bir takım Faroe Adaları. Ama son maçlarına dikkat et. Hiç böyle ahım şahım farklar yemiyorlar ki Danimarka'dan bile fark yemedi bu takım ki Danimarka'nın o dönemler ne kadar baskın oynadığını da biliyoruz. Aslında böyle birazcık daha hissettirmek istiyorlar kendilerini. Ülkemize baktığımız zaman da zaten bu grupta olmamız başlı başına bir rezalet. Dünyada kırk üçüncü sıralara kadar gerilemişiz. Başımızda Kuntz, bilemiyorum, çok fazla yorum yapmak istemiyorum ama artı tarafında değilim işin. Ama ben bu takıma bizim üç fark atamayacağımızı düşünüyorum ki bunun da oranı tatlı. Handikap üç vermişler. bir kırk altıdan Faroe tarafına ben yönleneceğim.
Büyük bir challenge oldu aramızda.
Valla olsun. Gerçekten de benim istediğim olsun bu sefer ki şu takıma gerçekten bir şey yapsınlar. Rezalet durumda bizim milli takımımız. Çok üzülüyorum o yönden. Böyle milli maçlarda da senle de maç izledik biliyorsun. Nasıl böyle duygularımın da kabarık olduğunu biliyorsun. Ekstra sinirleniyorum.
Evet, evet.
Çabuk geçelim yani bu kısmını işin.
Tamam abi. Ama yine üzücü bir maça geleceğiz. Geçelim.
Evet, beş Haziran pazardayız o zaman. Bu arada dostlarımıza da şu bilgilendirmeyi yapalım. Timeline'ımız var videoda. Yani beş Haziran pazara direkt olarak geçebiliyorsunuz. O alttaki çizgilerde parça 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 ayırdık. İstediğiniz maçı istediğiniz gibi seçebilirsiniz. Ben bu maçı izleyeceğim, bu maçın analizine bakacağım diyebilirsiniz. Böyle de bir ayrıcalık sunduk sizlere. Umarız faydalı olacaktır diyelim. Galler Ukrayna ile girelim o zaman Özge.
Girelim abi. Ukrayna maçını izleyemedim ben.
Çok güzeldi ama. Yani şöyle söyleyeyim, Dovbyk onları kaçırmasaydı daha da farklı olabilirdi. O kadar güzel bir Ukrayna takımı gördük ki takım olarak çok iyilerdi. Belli ki o savaşın izlerini halklarına unutturmak isteyen bir Ukrayna takımı gördük. Hakem tarafından kollandıklarını da düşünmüyorum ben. Bir iki pozisyon tartışmalıydı belki. doksan dakikasını izledim bu arada maçın, biliyorsun zaten. Hücum ederek kazandığını düşünüyorum hem de. Yok kontradan goller falan, son gol birazcık öyle oldu haliyle. Yani baskın bir şekilde oynayan İskoçya varken bomboş kalan bir pozisyonda işte sonunda Dovbyk onu başarabildi en azından. Ama Ukrayna'nın ben hak ettiğini düşünüyorum bir kere İskoçya karşısında.
Evet abi, geniş özette onu ben de fark ettim. Hemen Galler'e değineyim. Ukrayna'da tüylerim diken diken oluyor. Bir var olma çabaları var. Bu da gerçekten sahaya çok yansımış.
Var. Evet.
Ben neredeyse ben de onu doksan dakika izledim Polonya'ya karşı.
Evet.
Maçta çok gelgitler oldu. İki kere ilk yarı kaleciyle karşı karşıya Galler golü bulamadı.
Evet.
Öne de geçtiler ama sonra Polonya çok rahat bir şekilde ağırlığını koydu maça.
Evet.
Yine ben bir İspanya'ya değineceğim. Şöyle bir şey var. Biliyorsun yıl boyu İspanya'da da ilk yarı gol olur oranlarında bir kırk ve üstü her şeyi yakaladık. Hiç yatmadı.
Evet.
Şimdi bu iki tane gol atmak isteyen takımın da ilk yarı golüne bir kırk oran açmışlar.
Olabilir. Enteresan yani, sana sadece olabilir diyeceğim. Çünkü ben tam tersi gibi bir şey almış oluyorum belki de.
<laughs>
Yani en azından umarım şöyle olur. İkinci yarı daha çok gol aldım. Yani ilk yarıda umarım senin de bir golün gelir ama bana da ikinci yarıda daha fazla gol olması lazım.
Tamam, iki buçuk üstte bekliyorum abi. Ya gözümün önüne şey geliyor, dün haberlerde de gösterdi. Ukraynalı askerler üç tane böyle küçücük bir ekranda maçı izliyorlar.
Evet.
Her golde o sevinçleri falan gözümün önüne geldi. Ben Ukrayna'nın tek amacının gol atmak olacağını düşünüyorum.
Evet.
Galler de son maçta bana o ışığı verdi. İki buçuk üstte düşünüyorum zaten. İkimizinki de gelir diye düşünüyorum ben inşallah.
İnşallah. Bu arada ben gerçekten Ukrayna tarafındayım. Hem Oyunları izlediğim için iki takımın da oyununu izledim. Yani son maçta tabii Galler'e o kadar üstünde durmayacağını söyledik. Hatta ilk yarının sonunda asları da çıkarttı Galler teknik direktörü. Bale yoktu özellikle o maçta. Tabii bunlar bir şeyleri değiştirecektir. Ama Ukrayna'nın bu maçı kazanabileceğini de düşünüyorum. iki elli beş maç sonucu ikiye oran açmışlar. O da neden olmasın. Ana tahminim bu değil. Ana tahminimi zaten söyledim. İkinci yarı daha çok gol. Ama bu da böyle işte kırk altılara gelebilir diyorum. Devam edelim.
Edelim abi. Çekya İspanya maçımız var.
Okey.
Çekya en azından benim beklemediğim bir galibiyet aldı İsviçre'den.
Ama çok güzel oynadı. Özge, özellikle o iki maçı ben izliyordum zaten o akşam. Gerçekten çok iyi oynadılar.
Evet.
Özellikle ilk yarıda ekstra ekstra iyi oynadılar. Çok net gol pozisyonları kaçtı ilaveten. Yani İsviçre kötüydü diyebiliriz belki de ama Çekya gerçekten oyununu oynadı ve bence haklı bir galibiyet aldı.
O zaman hemen İspanya tarafına döneyim ben de. İspanya'da beni biraz şaşırttı. Aslında tahmin olarak bildim. sıfır iki çifte şans vermiştik bir kırk yediden Portekiz'de olan maçına.
Evet.
Şu açıdan beni biraz şaşırttı. Beklediğimden çok daha pozitif ve hızlı oynayabilen bir İspanya vardı.
Evet.
Bu açıdan birazcık şaşırdım. Ben bu maçta bir karşılıklı golü de düşündüm açıkçası. Onu da söyleyeyim ama İspanya bana daha ağır bastı. Ben bu maçta İspanya'nın ilk üç puanla alacağını düşünüyorum. bir elli beşte oranı var.
Peki bak, enteresan bir şey daha söyleyeyim ben. İspanya'nın ilk yarı hücumlarını çok fazla gördük. Bu arada İsviçre'nin de Çekya maçının ilk yarısında kontralarını çok fazla gördük. Çünkü gerçekten Çekya büyük bir baskı yapıyordu ilk yarıda İsviçre maçında. Yine aynı şey olabilir. O baskılardan gol de çıkarabilir. Ama İspanya'da o baskılardan yararlanıp uzun toplarla golleri bulabilir. Geçiş hücumlarını da iyi yaptılar çünkü Portekiz maçında. İlk yarı bir buçuk üst çok riskli denenebilir. Ama ilk yarı dört buçuk üstü korner ana tercihim olacak bu maçta. Onu da söyleyeyim. Yani korner vermedim şimdiye kadar ama bu maçta korner olabilir. Bir de Almanya maçında korner çıkabilir. Onları da söylemiş olalım. Böyle isteyenler böyle korner kuponu da oluşturmuş olsunlar bu iki söylediğimden. Başka ekleyeceğim bir şey var maça?
Çekya maçının dediğin gibi golünü de yine WhatsApp'ta vermiştin abi.
Evet. Hatta ilk verdiğim oydu.
Başka
Yani bu maçta hemen gol bekliyorum. Alın hemen demiştim. O ara canlı oranları kapalıydı. Yurt dışındaki misafirlerimiz alabilirler sadece dedik. Canlı açıldıktan sonra da gerekeni yaptık yine WhatsApp'ta zaten. Devam ediyorum o zaman. Portekiz İsviçre diyelim o zaman Özge.
diyelim abi. Portekiz gerçekten bizi İspanya karşısında çok bekletti. Ama kuponumuz <laughs> gelsin diye bütün üyelerimizle bir sinerji oluşturup çok bekledik o golü.
Evet, evet. Çok istedik gerçekten.
Aslında İsviçre turnuvaya çok isteksiz başladı abi. Ben öyle gördüm.
Evet.
Hiç beklemediğim bir yenilgi aldılar. Tamam Çekya çok iyiydi ama iyi olmasında İsviçre'nin kötü olmasında ben büyük bir pay olduğunu düşünüyorum.
Var, haklısın, evet.
Portekiz'de bulduğu gol yani beni hiç kesmedi. Ben Portekiz'i çok seviyorum. Ronaldo'ya zaten ayrı bir sevgim var. Ben bu maçta ilk başta yapamadıklarını göstermesini, yine bir damga vurmasını bekliyorum. Hatta direkt iki golü de ondan bekliyorum.
Olabilir.
Öyle söyleyeyim. bir yetmiş altıda oranı var. Portekiz bir buçuk üst takım golü aldı.
Ben de maç sonucu bir dedim. Yani seninle aynı fikirdeyim aslında. bir elli dört gibi bir oran açmışlar maç sonucu bire de. Bence değerlendirilebilir. Onu da paylaşmış olayım. Bu arada oranları vermişken kupon vermeyi unutuyoruz Özge. dört Haziran'la ilgili bir kupon söylemiş olayım. Türkiye maçında zaten söylemiştim üç handikaplı yenemez diye. Onun oranını aldım bir kırk altıdan. Yanına da iki buçuk altı hiç uyum değil bu kupon, bilmiyorum. Yani çok çok riskli aslında. Oranlar küçük ama kupon riskli. Romanya maçında da iki buçuk alt, ikisinden tam iki oran alırsın tertemiz. dört Haziran için kupon bu Olsun, beş Haziran'a da var. beş Haziran'da da bu maçın maç sonucu birini alacağım. Bir de son bahsedeceğimiz maçı alacağım. Ona daha gelmedik ama bu maçın maç sonucu biri de zaten beş Haziran'ın ana kuponunda olacak. Senin ilave edeceğin bir şey var mı bu maça?
Var abi, şöyle bir detay var. Çekya ilk golü de bulduğu sağ kanattan birçok atak gerçekleştirdi.
Evet.
Sol kanada yönlendiği zaman orada bir duvarla karşılaştı. Gerçekten o tarafın İsviçre'de biraz sağlam gördüm ben de.
Evet.
Portekiz'de Ronaldo da İspanya karşı sağlı sollu çok değişerek oynadı.
Evet.
Ben sağ taraftan Portekiz'in gol bulabileceğini düşünüyorum. Hemen şunu da araştırdım. Son on iki golünün sekizini Portekiz sağ taraftan geliştirdiği ataklar sonucunda bulmuş.
Enteresan, enteresan.
Bence maça etki edecek bir istatistik.
Olabilir. Yine Portekiz tarafındayız zaten. Onu da söylemiş olduk. Sen ev bir buçuk üstü dedin. Ben maç sonucu bir dedim. Gelelim Sırbistan Slovenya mücadelesine.
Abi aslında çok formdalar. Gerçekten maçı çok beğendim. Pozisyonlarını çok beğendim.
Evet.
Sağlı sollu ortadan yani bir takım nasıl hücum edebilirse her şekilde kullandı Sırbistan. Golü bulamadı. Ee,
Olmayınca olmuyor'yu gördük o maçta gerçekten Özge. Yani olmayınca olmuyormuş kardeşim dersin ya. Gerçekten Sırbistan maçı dakika seksenlerde ben sıradaki gol Sırbistan verdim farkındaysan.
evet abi on bir tane korner kullandı. Norveç hiç kullanmadı. Zaten golden sonra tamamen defansa çekildiler.
Evet.
Hiç sevmediğimiz bir oyun tarzına döndü iş.
Tabii ki. Ama Haaland'ın golü güzeldi.
Ee, <laughs> güzeldi ama neyse bir şey demeyeceğim. Üzüldüm ben yine de Norveç'in kazanmasına.
Evet, ben de üzüldüm.
Abi Slovenya'yı İsveç karşısında izledim. Hiçbir şey üretemediler. Yani sahada hiç varlık gösteremediler. İsveç iki sıfır kazandı. Rahat bir galibiyet aldı.
Onda da sıradaki gol İsveç vermiştim ilk gol için.
Ee,
<laughs> Evet.
<laughs> WhatsApp'ta neler yaptığımızı da söylemiş oluyorum.
Aynen.
Çok net bir şekilde Sırbistan'dan gol bekliyorum. bir ve bir buçuk üst aldım. Kazanır ve bir buçuk üst. bir elli oranı var. Bu sefer bizi yanıltmayacaktır. Bize olduğunu verecektir diye düşünüyorum.
Hadi ben de destekliyorum o zaman. Ev bir buçuk üstü aldım ben de. Ev bir buçuk üstü halinde de değerlendirilebilir diyeceğim. Sen bir ve bir buçuk üstü dedim. Ben bir tık arttırdım sadece. Ev bir buçuk üstü.
Aynı şey. İki gol atan Sırbistan'ı Slovenya yenemez bence.
Bence de katılıyorum. Hadi geçelim son maçımıza. İsveç-Norveç.
Geçelim abi. Norveç gerçekten sen de aynı şeyi düşünür müsün ama artık çok geride kalması gereken bir futbol sergiledi.
Evet.
Golü buldu, hemen çekildi. Gol yememek için, maçı uyutmak için her şeyi yaptılar.
Evet.
İsveç ise benim beklediğimden daha pozitif bir futbol sergiledi. Hani biz gidebileceğimiz yere kadar gidebiliriz. Bir iddiamız yok, öyle top oynuyoruz <laughs> diyen bir takımdı.
Aynen.
Ben o izlenimi aldım İsveç'ten.
Evet.
Norveç'in bu maçta o kadar şanslı olacağını, bu çağ dışı oyunla çok ileriye gidebileceğini düşünmüyorum. Ma- maça ben iki üç gol dedim abi.
Katılıyorum.
bir seksen üç oranı var.
Ben de onu aldım.
Öyle mi? İki kuzey takımı bir bir bekliyorum skor. Onu da söyleyeyim hadi.
bir bir ben de bekliyorum. Aslında ana beklentim bir bir ama bu şekilde düşünüp de karşılıklı gole gitmedim. Çünkü bence iki futbolda ben izledim zaten dün gece. Çıkması gereken skor o oyunlara göre iki sıfır İsveç olacaktır diye düşünüyorum ama bir bire açık mı? Tabii ki böyle işte o İskandinav pazarında dönebilecek şeyler bunlar da. bir bir beklenir mi? Beklenir bu mücadeleden. iki üç gol ana tercihim olacak. Bunu da zaten Portekiz maçının maç sonucu biriyle birleştireceğim. beş Haziran'a ait kuponum da bu olacak Özge.
Abi eğer ilk golü İsveç bulursa iki üç golü ben rahat alacağımızı düşünüyorum.
Aynen katılıyorum. Peki başka bir şey var mı ekleyeceğimiz?
Var abi.
Nedir?
Ya o kadar çok mesaj, mail, o kadar çok aldım ki. Özgür sen videoda kupon paylaşmadın. <laughs> Bir önceki videomuzda.
Tabii ver bir kupon.
Olur mu öyle? Ver bir kupon tabii. Ya bu arada Özge gerçekten bizim öyle kupon vermeme huyumuz da yok. Onu da söyleyelim. Unutmuşuz. Bana da çok fazla mail geldi bununla ilgili. Bayağı özel Instagram sayfamdan yazan dahi oldu. Biz her videomuzda kupon paylaşmaya çalışıyoruz ama o kadar tatlı bir video geçirdik ki muhabbet sohbet. Kuponu unutmuşuz yani, öyle oldu. Zaten ana kuponu ana kanalımıza vermede bir etki de o oldu zaten. Abi zaten videoda kupon vermemişiz muhabbetine girdik seninle. Dolayısıyla bir kupon da paylaşalım istedik.
Evet.
Yine beğenileri yapın. Yine ana kuponumuzu verelim. O da dert değil diyelim. Buyursunlar, Özge Hanım'ın kuponu gelsin o zaman.
Abi üç oranlı dört maçlık bir kuponum var.
Peki.
Hepsine ilk yarı sıfır beş üst gol dedim. Hepsinden ilk yarı gol bekliyorum.
Hangileri?
Macaristan, İngiltere, Galler, Ukrayna, Çekya, İspanya, Sırbistan, Slovenya.
Hadi bakalım, tatlı kupon sevdim. Dördüne ilk yarı sıfır buçuk üst.
Evet, tam üç oran abi.
Peki. Bitiriyorum o zaman.
Bitirelim. <laughs>
O zaman katkıların için yine teşekkür ederiz. Uluslar Ligi programlarımıza yine Özge ile devam edeceğiz. Ya bilemediklerimiz olacaktır tabii ki, onları da söyleyelim. Yattınız ya bu maçta yattı falan filan, bize o şekilde gelmeyin. Özellikle üstüne düşüyoruz. Özellikle söylüyoruz. Takımlar için bile çok çok önemli bir kupa değil. Çok önemli bir lig değil bu. Yani dolayısıyla bizim de hatalarımız olabilir. Ama yattınız diyenler arada bir de tutturdunuz helal olsun derlerse bence dengeyi sağlayacaktır. Çünkü daha önceki yorumlarına da bakabiliyoruz. Profillere bakıyoruz. İlk defa bu adam bize yattınız olarak yazmış. Öyleyse de senin derdin bizim yatanımızı bulmaksa kardeşim, hadi yallah, işimiz yok senle. Bizim öyle insanlara, öyle ne bileyim abonelere veya grubumuz, ailemiz dediğimiz yerde bu şekilde davranışlara tahammülümüz maalesef yok diyorum. Başka bir şey var mı Özge ekleyeceğin?
Abi hemen altta yazan Telegram ana grubumuza katılabilirler. Tutturduğumuzda yaptığımızı da dün üç gün üstelik üç günlük bir tablo üzerinde paylaştık. yirmi bir maçta on sekiz golümüz var.
Evet.
Yatanımızı da koyduk, tutanımızı da koyduk.
Aynen.
Senin de müsaaden olursa bu şekilde devam edeceğiz.
İnşallah. Hadi bakalım. O zaman bitirdim.
Tamam abi.
İddiada Kazananlar Kulübü ve Alternatif Tahminler ekibi adına bizi izlediğiniz için, bizlere vakit ayırdığınız için hepinize tek tek teşekkür ederiz dostlar. Bizi izlemeye devam edin. İddiada Kazananlar Kulübü kazandırmaya devam edecek.